Of. Kıyamet. Fırtına var dışarıda. Çöl fırtınası. Benim Şerm Şeyh'teki son günüm bayağı bir gergin geçti. Anlatmıştım size biraz. Sonra bunları hepsini gittim. Resepsiyonadaki kişiye tesadüfen o muhatap olduğum kişi de oradaydı. Dedim ki bu arkadaşınız bana kötü davrandı. Ben buraya geldim, elektrik kesildiğini ve bunu onarılmasını istedim. Bir saat geç geldi. Ve gelip de bana hadi senin çıkman gerekiyor dedi. Ya ben kahvaltı hazırlamışım. Çayımı hazır. Bir çaya ihtiyacım var ve kahvaltı yapacağım. Nereye gidiyorum? Siz bana demediniz mi bir saat giriş yaptığınız saatte çıkacağız. Ben 1'de giriş yaptım. Hatta 1.30. 1.30'da ben giriş yaptım ve adam bana 11'de çık diyor. Tercüme et. Hayır, yanımda tercüme et ona dedim. Anlattı. Bozardı. Ondan sonra dedim ki arkadaşıyla telefonda benim aleyhimde konuştu. Gülüyorlardı ve benim aleyhimde konuştu dedim. Ha yok yok yok, ben arkadaşım başka bir şey konuştum diye tercüme geldi bana. Yalan söyleme dedim. Sen arkadaşınla Turko ha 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 Turko hu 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 yaptım dedim. Bu sefer bozardı yine. Benden özür diledi ama iş işten geçmişti. Beni orada çıkarttı. Ben bunlardan bana sağlayacağı şeylerin içinde sabun, tuvalet kağıdı, deterjan, çamaşır makinesi ve diğer sizin de gördüğünüz buzdolabı falan, bunlar hepsinin olması gerekiyor. Ben tuvalet kağıdı istemiştim. Dedim tuvalet kağıdı istedim. Benden para istedi. Sabun istedim. Benden para istedi. Ben dedim ki internetim niye yok odada? Bana şifreyi ver dedim. Para ver ki açayım dedi. Tabii oradaki kişi ondan sonra bozardı mozardı ya işte böyle falan dedim, anlat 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 şuna. Şunu anlat dedim. Ona anlattı. O da böyle kaskatı kaldı. Dedim söylemiyorsunuz bunlara. Biz bunlarla muhatap oluyoruz. Ve bunlar da kendi kafalarına göre bir şeyler söylüyor. Şimdi bu bana tuvalet kağıdı vermesi, bedava vermesi gerektiğini bilmiyor. Benim giriş yaptığım saatte çıkış yapmam hakkım olduğunu bilmiyor. Bana orada kullanmam gereken el yıkamak, banyo yapmak için sabun vermesi gerektiğini bilmiyor. Bana ücretsiz internetimin bağlanmasını gerektiğini bilmiyor. Siz bunları niye söylemiyorsunuz dedim. O da benden özür diledi. Velhasıl Şerm Şeyh'teki günüm böyle bitti.
Bugün Kahire'ye gideceğim. Daha yer ayırtmadım. Şimdi birazdan Booking'de bakacağım. Umarım orada son 4 günümü keyifle geçiririm. Şermişeh'te iyi günler. Yürürken çok güzel bir yere denk geldim. İnanılmaz bir şey. Işıklandırılmış çöl. İçeri girdik. Şöyle bir yer. Oo, muhteşem. Muhteşem. Bir çanak çömlekçi bu kadar güzel olabilir mi ya? Uzakta çektiğim görüntüler. Böyle testi veya başka şekiller yapılmış, içlerine ışıklandırılmış ve koca dağı şöyle göstereyim. Hatta aşağıda da toplu bir şey var. Orası da çok güzel. Böyle koca dağı gecenin karanlığında çölü aydınlatmış. Oo, oh. Şurada oturuluyor. Burası çanak çömlek, vazo, o tür şeylerin satış yeri. Yani burada bir şey var ama kendileri için yaptıkları bir yer. Yemek pişiriyorlar falan. Bu cennet yer neresi? Şermişeh. Yani gerçekten muhteşem. Yani güzel bir yer, güzel bir yer. Yani çölün ortasında şekillendirilmiş bir yer ama çok güzel olan yerleri var. Bol yeşilli bir yer. Mekanı terk ediyorum. Muhteşem bir gaz lambası. Şarm Şeyh'ten gece gezmeleri. Oh, şu yerlerin güzel kokuları var. Muhteşem.
Getirip hayvanı buraya koymuşlar. İnsanlar üzerine biniyor. Resim çekiyor. Ne acımasızca bir durum. Oo.
يا عم يا عم إحنا مش مجانين، المجانين اللي جوه اللي شبهك. يا عم إحنا أولاد ناس. طب الغدا إمتى طيب؟ يا عم انت مجنون. يبقى مجنون. ادخلوا، انتوا هتعملوا فيها دكاترة؟ أيوه دكاترة وستين دكاترة. إيه ده؟